Mertcan'ımız gittiğine göre şuraya bir Mertcan mezar.
Arkadaşlar herkes çete.
<laughs> Mertcan'ın mezarına osurduk ya.
Ah be kanka.
Lan yapma yapma. Evet arkadaşlar, Mertcan Kurban Bayramı'na tekrardan aramızda. Yeniden başlıyoruz.
Neden gelmiyor 2 ay?
Hem vizeler hem okul.
Bize tamam okul bizim de okulumuz yok gerçi.
Biz okuyoruz mu?
Biz okumuyoruz arkadaşlar. Biz çalışıyoruz. Efe çalışmıyor.
Ben çalışmıyorum.
Efe YouTuber'lık yapıyor.
Homework. Efe homework yapıyor.
Neyse hadi işlerimize devam edelim. Aa, Oğuzhan 1.21.5'te şöyle bir özellik geldi.
Tabii gittik ya.
Kayışla botu bağlayıp köylüleri götürebiliriz.
Evet.
Ama kanka bir blok yukarıya çıkarabiliyor muyuz?
Ama
Evet.
O zaman çıkaralım.
bizim kayışımız yok. Ben tam olarak Mertcan'ın base'ine şey bırakmıştım.
Kanka bir dakika bir dakika bir dakika. Efe bence ilk başta bir köylü evi yapalım abi.
Ha.
Böyle şimdi getirirsek adamlar da ölecek ama.
Güzel bir köylü evi yapalım.
Aynen öyle. Güzel yere yerleşmiş. Baksana arkamızda köy var, dağlar var, sakura var.
Şimdi bize bir köylü kampı lazım buraya.
Bir de kanka istersen ilk başta mini bir yer yapalım ya da diyorsan yapalım bir daha ellemeyelim. Devasa bir şey yapalım. Köylülerin durduğu ikili bir yer olacak, tamam mı? Bak, gel tarif edeyim. Neredesin?
Buradayım.
Bak köylülerin mesela şöyle tarif edeyim sana. Mesela burası orta yol, tamam mı bak?
Tamam.
Yani ortada bizim yürüyebileceğimiz yol. Şurayı da şurada köylüler olacak, tamam mı? Köylüleri çiftleştirme odaları. Şurayı da şurada köylüleri dönüştürme odaları. Sonra burası işte full köylülerle ticaret yaptığımız oda.
Buraya yapsak olmaz mı mesela?
Nereye?
Şuraya. Şuraya.
Beyler yemeğiniz falan var mı ya?
Oraya da olur. Oraya da olur. Önünü açalım buranın.
Direkt buraya gömme mi yapsak ya? Şuradan yarıp gitsek mi direkt?
İşte öyle düşündüm ben de. Ama önce bir önünü açalım. Önünde bir yürümelik alan olsun.
Bura nereye gidiyor?
İstiyorsan yataklarınızı yanınıza alın. Ben de geliyorum oraya şimdi.
Tamam.
Orada hemen yatıp kalkalım.
Aa!
<laughs> Sıkıntı yok kanka. Savaşı sen başla.
Başlayalım, ileride düzeltiriz. Burayı kanka bayağı bir kazmamız lazım.
Komple kırayım mı burayı toprağa kadar?
Kaç blok ileri gidiyoruz? Kaç blok ileri gidiyoruz?
5 blok gidelim. Ne diyorsun Efe?
Yok şurada şey pay olsun. Şuradan genişletme yapalım bir.
Oh mis gibi ya. 10 blok daha mı yukarı çıkacağız? Taşları kırayım ben o zaman.
Yok toprak var ya, onları kırıyorum.
Güzel siz iş yapıyoruz ya.
Tamam.
Gel buraya. Bu akşam civciv haşlama var.
<laughs> İyice başla.
Oğlum Ahmet gelmiyor mu birader? Hayırdır ya?
Alo.
Ahmet hiç
Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nerede kaldın oğlum sen?
Aleykümselam.
Geldim biraz tuvalette.
Ne yaptın tuvalette? Reels mi izledin?
15 dakika bu eve gelişim.
Oğlum 15 dakika nereden nereye yürüyorsun sen?
Ahmet oğlum ben 15 dakika Ahmet buradan Yıldırım Market'in oraya gidiyorum.
Meydana yürüyorum. <laughs>
Bak Ahmet Efecan inanabiliyor musun? Adam diyor ki bak Yıldırım Market'in oradan YSS'nin oraya 20 dakikada yürüdüğünü iddia ediyor.
Yıldırım'dan YSS'n çok uzun bir mesafe değil ya.
5 dakikada falan giderim yani. Hem de hiç böyle koştur moştur değil yani.
Kanka gel sen panik tempoyla 15 dakikada şeye git. Ben var ya
Evet.
Tam kanka ne yapacaksın?
her şeyi yapacağım.
Hayda. Kanka diyor Exot geliyor. Evde unutmuşum ben. Bilmem ne bilmem ne.
Ya.
Kanka harbi yemin ediyorum
<laughs>
Palavralar.
evde unuttum. Bak ya.
Palavra yani.
Görüyorsun değil mi Ahmet'in kolpalarını?
Efecan istersen inanma birader.
Dolandırıcı ya.
<laughs>
Aykut abi, Aykut abi.
Hep de böyle istersen inanma kanka, sen bilirsin.
Efecan der kanka geliyorum. Anladın mı? Hani Efecan derim ki kanka bu adam %70 gelecek. Efe söyler derim Efe mesela örnek veriyorum %80 gelecek. Ama abi Ahmet %40 geliyor.
Ahmet'te o oran %40 %30'a düştü.
Düşüyor.
Evet doğru bak onu kabul ediyorum zaten.
Aynen çok düşüyor.
Yalan yok.
Mesela bu zaten bu Ahmet'le biz bu konudan tartışıyoruz.
Zemini kazın kazın zemini kazın.
Full topraklıyım mı? Full topraklıyım mı?
Aynen aynen aynen.
Tamam siz kazın abi ben bir 3-4 tek alayım toprak full doldurayım. Ben gitsek daha ne bileyim deniz kenarı ya.
Sahil bulur.
Kıtalar arası. Aynen.
Aslında huş ağacı da kuma benziyor.
Efe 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 Efe.
Huş ağacı mı?
Efe dur Efecan'ı sen arkamdan al. Ahmet'i ben arkamdan alayım. Ahmet evet.
Kazmasak daha iyi olur değil mi?
Tamam ben de geliyorum.
Sen gelme artık evladım.
Ne gidiyoruz ta?
Bunları tamam. Kazın bunları.
Aa,
Nereye gittin lan?
ne oldu?
Düşecektim. Bana bir tane meşale versene.
Maşallah.
<laughs> Maşallah.
Maşale.
Maşallah versene bana bir tane.
Efecan beni 2 dakika korsana ya.
Efe
Oha çok iyi.
teşekkür hak ettim galiba.
Evet. Zaten amacımız bundan yapmaktı da. Onu eline kürek bir şey verelim de. Ya da isim
Bu arada
Dur bekle var mı?
etiketimiz var kanka. Dungeon'dan bir sürü isim etiketi çıktı. İstiyorsan al birini.
bu arada ben bir şey çözdüm.
İsimlendir.
Lan beni affet.
Şey ne zaman gelecek ya şu pusula mıdır nedir hani oyuncu etiketi.
Ne?
Şeyde XP çubuğunda şey görünüyor.
Harbi o neydi oğlum?
Nerede olduğumuz.
Daha gelmedi o.
Koordinat mı?
Hayır.
Hayır.
XP çubuğunda hangi oyuncuya bakarsan onun konumu gözüküyor. O oklarla gösteriyor.
Koordinat olarak mı gözüküyor?
Şey gibi kanka, PUBG navigasyonu gibi yukarıda gözüküyor ya böyle.
Aynen PUBG navigasyon gibi.
He. Bir tane meşale atsana. Ama meşalem yok. Ya da atma atma. Ya da atma.
İnanır mısın kanka bir tane beş var.
Yaptım yaptım. Tamam yaptım yaptım. Allah pişman oldum bir tık yalan yok.
Bulabildin mi?
Flash case buldum.
Eksi 200'de. Ben eksi 200'deyim. Tamam. 20 de şurada. Ahmet sen aptal mısın? Eksi 200 eksi 20 suyun ortasında.
Bu kadar açıklık yeter mi?
Köylü ölür kanka. Ölmez de şey hasar yer.
Ölür mü? Niye?
Şuradan geçer hasar. Tamam.
Böyle hasar yer mi?
Yok yok. Yani kenardan geçirse yer de yine. Boş ver.
Yemez yemez buradan.
O huş daha güzel olmuş ya.
Ortadan.
Yatalım.
Evet arkadaşlar, köylü trading hall'u bitirdik. Buralara yarın Oğuzhan köylüler getirecek. Burada ticaret dönecek bayağı bir. Burası köylüleri dönüştürdüğümüz alan. Burada zombi köylü oluyor. Şimdi köylülerle ticareti bölmemiz için biliyorsunuz zümrüt gerekiyor. Zümrüt'te Minecraft 1.21 güncellemesiyle gelen bir bug var. Bu bug sayesinde yapacağız. Nasıl yapacağımızı şimdi size göstereceğim. Buraya böyle bir alan yaptım. Belirlediğim bir alan var. Burayı kazıyorum. Daha sonra buranın 2 blok sağına bir blok koyuyorum. Buraya tuzak kancamı koyuyorum. Ondan sonra şuraya bir blok koyuyorum kazdığım yere. Buraya da bir merdiven koyuyorum ters bir şekilde. Sonra arkasındaki bloğu kazıyorum. Ondan sonra şuraya bir demir kapı koyuyorum. Buranın üstüne çıkıp demir kapının üzerine 1, 2, 3 tane blok koydum. Şuraya bir blok koyup şunu kırıyorum. Zırh askımı şuraya koyuyorum. Şuraya bir ip koyuyorum. Zırh askısına bakarak şu şekilde aradan suyu veriyorum. Şuraya bir slab koyuyorum.
Daha sonra kızıl taşlarımı alıyorum. Bu şekilde yerleştiriyorum. Buraya kadar. Farmımız bu şekilde. Basit. Şimdi deneme aşamasına geçelim. Elime tuzak kancasını aldım. Başka bir şey almıyorum. Şuraya geliyorum. Suyun içine girmem gerekiyor. Buraya giriyorum. Demir kapıya bakarak sağ tık basılı tutuyorum. Farmımız bu şekilde çalışıyor. Bunları da video dışında üretmiştim denemek amacıyla. Sonraki bölümde Oğuzhan'la köylü işlerine girişeceğiz. Zümrütlerimizi kasacağız. Daha güçlü zırhlarla, daha güçlü aletlerle daha iyi olur diye düşünüyorum. Köylüler de bize bunu sağlayacak. Bugünlük bu kadardı. Sonraki bölümde görüşürüz. Abone olup like atıp bildirimleri açarsanız güzel olur. Görüşmek üzere.